Herkese merhaba. Ee, yirmi dokuz otuz Aralık'ta düzenlenen Milli Takım Türkiye Milli Takım seçme yarışlarında Gençler Milli Takım kadrosuna seçildim. Buraya geldiğimde ilk söylediğim gibi, e, röportajda söylediğim gibi, e, ilk hedefim Gençler Milli Takımına seçilmekti. Ve bunu başardığım için çok mutluyum. Bunu kaç yıldır istediğimi ailem, arkadaşlarım, hocalarım hepsi çok iyi bilir. Ve bunu başardığım için gerçekten çok mutluyum. E, ama tabii ki önümde birçok hedef var. Avrupa şampiyonları olsun, dünya şampiyonları olsun ve en çok istediğim ve hayal ettiğim ve hedefim olan olimpiyatlar var. Ee, bunlar için daha çok vaktim var. Bunlar, bunları başarmak için emin, emin adımlarla ilerliyorum. Antrenmanlarımı yapıyorum. Ee, yaklaşık bir ay önce Galatasaray Kulübü'ne transfer oldum. Ee, onun dışında hiçbir sıkıntım yok. Her şey yolunda. Çok mutluyum burada. Ee, okulum, antrenmanlarım, her şey tamam. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.